Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Elektrostatik 7 videosuna hoş geldiniz diyoruz. Üçüncü kademe derken işte üçüncü videomuz sorularda. Hani zorluk kolaylık yok, böyle karışık yaptım. Bazen zor geliyor, bazen kolay geliyor, bakalım. Öyle daha iyi oluyor. Böyle şimdi en son soru kısmına gelince yaptım. Hep aynı tür şeyi dinlemeyesin diye sıkılıyor çünkü elektrostatikte bilerek yaptım bunu. Gerçekten hep aynı yer yani. Böyle artı verdi, eksi verdi bilmem ne olmasın diye. Bazen böyle ayırmak, planlama yapmak güzel oluyor tabii. Yani böyle başlık başlık. Şimdi şekildeki artı Q yüklü elektroskopun yapraklarının açıklığı alfa kadardır. Güzel. Burada ne varmış arkadaşlar? Artı Q. Güzel. Elektroskopun topuzuna eksi 2Q yüklü bir cisim dokundurulursa. Şimdi buradan baktığında kim dokunmuş? Eksi 2Q. Yazdık onu da böyle eksi 2Q diye. O da güzel. Yapraklarda neler gözlemlenir? Açının durumu ne olur? Burada da ayırmışım bak, böyle bir dişik gelmiş. Şimdi eksi 2Q gelirse bir tokuşursunuz. Şöyle yapalım. Eksi Q kalır. Onu da paylaşırsınız. Hani elektroskop çubuk. Yani ne olur? Kimseye eksi Q kalmaz. Hele elektroskopa da kalmaz. Şimdi bak, eskiden artı Q varken adamda ne vardı? Alfa vardı. Şimdi elektroskopta eksi Q üssü var ve bu sayısal değer olarak eksi Q'dan küçük. O zaman yani artık hani baktığın zaman şu eksi Q üssü ne yapacak? Bir beta yapacak. Sen Q ile alfa yapıyordun ya. Artık Q üssü Q'dan daha küçük, sayısal değer olarak daha küçük bir şey de beta olur. O da galiba alfadan küçük olur. Yalnız şunu da açıyı söyledik. Beta oldu, daha küçük oldu son durumda ama şunu da bir belirtelim. Artı Q'dan eksiye geçiyorsun. Adam seni yok etmek üzere elemanları gönderdiği zaman sen ilk önce bir kapanırsın. Ondan sonra bak kapandın. Ondan sonra tekrar açılırsın ve beta olursun. Yani önce kapanır sonra açılır lafı buradan geliyor. Açısı da eskisine göre daha küçük oluyor. Şimdi efendim işte daha önceki videolardan birinde incelemiştim. Ara sen bulu artık. Eksi Q yüklü elektroskoba eksi Q yüklü bir küre dokundurulursa ne olur? Bunlar çok kavga çıkartan şeyler. Onun için ben de inceliyorum. Böyle baktık. Şimdi şekillere falan zaten bakmayın. Burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Şimdi burada topuz, gövde, yapraklar, bayağı bir yer var böyle. Bunu bir bütün olarak düşünmek zorundayız bu yüzeyi. Bu yüzeyde eksi Q nasıl bir dağılım gerçekleştiriyor? Burada R yarıçaplı kürede eksi Q nasıl bir yük, yani dağılımı gerçekleştiriyor? Şöyle değil bak. İki tarafı da çok net bildiğin zaman katılıyorum. Yani bir şey olmaz ki dersin. İkisi de küre olsa, ikisinin de yarıçapları eşit olsa problem yok.
Yani hangi yüzeye kimin dağıldığı belli. Hiçbir şey olmaz dersin. Ama burada sen topuz, gövde, yapraklar bunu bilmiyorsun ki. O zaman ne yapacaksın? Yamuluruz yani. Sıkıntı çıkar. O zaman şöyle bir şey olduğunu düşün. Bak mesela diyelim ki elektroskopun yaprağıydı, gövdesiydi, bilmem nesiydi daha büyüktü. Bunu 2R'lik hani küreye benzetelim. Sen geldin şimdi R yarıçaplı küre olarak. Şimdi bak R'ye Q düşmüş, 2R'ye Q düşmüş. Burası yoğun. Yani daha böyle enerji dolu diyeyim yani. Birim yüzeye düşen yük miktarı fazla. Dokunursam bundan buna yük geçer. O zaman yapraklar açılır. Ya tam tersi ise o zaman da yapraklar biraz kapanır. Ama belki de şunun gibi bir durum olur. O zaman belki de değişiklik olmaz. Yani burada her şey olabilir. Gözlemlenebilir demesinin sebebi de bu. Bu zaten otomatik olarak 1, 2, 3'lü soru. Sadece 1, 2, 3'lerini yazmadım. Yani söylemiş oldum biraz olayı kısaltmak için. Her şey olur diyeceğim burada. Her şey olur. Biraz açılma, biraz kapanma, hiçbir şey değişmeme, her şey olur derken bunlar yani, tamam mı? Öyle kapanıp açılma yok. Çünkü ikisi de aynı işaretli. Şimdi daha değişik bir şey. Efendim birbirine dokunmakta olan K ve L küreleri var. R2R yarıçapları şuradan bir artı gelmiş. Yaklaştırılıyor diyor. Elektriklenen küreler birbirinden ayrılıp K küresi X'e, L küresi de Y'ye dokunduruluyormuş. Ha, şimdi bak burada ne oluyor? Artı ya, burası eksi yüklenir. Burası da artı yüklenir. Şimdi burada gerçekleşen olay arkadaşlar birbirine dokunma ile elektriklenme ve onun sonucunda yük paylaşımı değil. Sen buradan bir yük yaklaştırıyorsun artı Q, o da bizi elektrikliyor. Burada ne kadar eksi birikirse burada da o kadar artı birikir. Değerler aynıdır. O zaman ne oldu? Sen diyelim ki bunun yanına, yani şöyle diyelim, yani eksi Q ile gidip de dokunduğun zaman K olarak böylesin. Bunun yanına gittiğin zaman da bu L ya, bu da eksi, pardon, artı Q. Yalnız bunun yarıçapı R idi, bunun yarıçapı 2R. Şimdi biz bu yükü dağıtacağız. Burada dağıttığımız yere dikkat edin, tamam mı? Şöyle bir şey var. Şöyle yüzey bu. Burada yüzey daha büyük farkındaysanız bu çok önemli. Yüzey daha büyük olursa yükün yayılacağı yer alan olarak daha büyük oluyor. Daha rahat rahat böyle ferah ferah yayılacağı yeri bulmuş oluyor. O zaman burada da elektroskopa az miktarda, yapraklarına az miktarda sonuçta yük düşüyor. Burada alan ne kadar küçük olursa yükün o kadar sıkışık bir yerde yayıldığını düşünürüz. Burada yapraklara çok yük düşer. Bu diyelim ki açılacak. Tabii ki bu da açılacak. Ama bu diyelim alfa olacak. Bu beta olacak. Ama sonuçta alfa büyüktür, beta olacak. İkisi de açıldı ama sol taraftakinde daha büyük oldu. İşte bunlar çok tehlikeli geliyor. Biz de bunlardan kurtulmaya çalışıyoruz. Bakalım burada ne olmuş.
İki tane elektroskop var yine. Elektrik yüklü, özdeş iyi bir şey. İki elektroskopun topuzları S anahtarı kapalı olarak birleştiriliyor. Elektriksel denge sağlandığında neler gözlemlenebilir? Şimdi burada yine özdeş olduğu için bak mesela bu eksi Q, eksi Q hiçbir şey söylemedi ya. Burada daha çok şey konuşabilmek için böyle genel sorular yapıyorum örneklerde, dikkatinizi çekiyordur. Eksi Q eksi Q olursa bir şey olmaz. Yani yok bir şey olmaz yani. Olmaz diyeyim böyle. Yani bunun işareti veya miktarı aynı olsun yeter. Yani şu da olurdu yani. Artı 2Q artı 2Q. Yani olmaz bir şey. Peki şu olursa ne olur? Eksi Q artı Q olursa yani birbirinizi yok edersiniz. Kapanırlar. Kapanır. Tamamen kapanır ama hiç kimsede bir şey kalmaz. Peki şöyle bir şey olursa eksi 2Q işte artı Q olursa ne olur? Tokuştuk. Eksi Q kaldı. Bunu paylaştık. Eksi Q bölü 2, eksi Q bölü 2. Ne oldu bak? Ben şimdi hani buradan eksi Q bölü 2'ye dönüştüm ya. Benim yapraklarım biraz kapanmış oluyor. Bunun adı biraz kapanma. İşaretim değişmedi çünkü biraz kapanma. Ama buna bak. Artı Q'ydu. Eksi yani 2Q'ya dönüştü. Şimdi bu eksi 2Q'ya, yani 2Q yalnız Q bölü 2'ye dönüşürse ne oldu? Artıdan eksiye geçiş var. Kapanır açılır bak bu. Ya da bunun tam tersi olacak yani sonuç olarak. Peki bir tek yapmadığımız şey kaldı. Neler oldu bak? Hiçbir şey olmadığı durumlar oldu. Birbirini yok ettik. Tamamen kapandığımız durum oldu. Birininki yapraklar azaldı. Ya açıklık olarak azaldı. Birinde ise önce kapanıp sonra açıldı. Nasıl oldu? İşaret değiştirdi. Yani öyle bir durum oldu. Bunu tabii değiştirebilirim. Bak şöyle bir şey de yapabilirim. Bak şimdi. Burası da böyle olsun diyelim. Ne oldu? Burada da eksi 2Q var. O zaman şöyle eksi Q eksi Q oldu. Şimdi ben burada eksi Q'ya dönüştüm ya. Yine benim yapraklarım biraz kapanmış oluyor. Dikkat edin. Burada artı Q'ydum, eksi Q oldum. Kapandım, açıldım. Artı Q'ydum, eksi Q oldum. Kapanıp açılma kısmı tamam. Açıya bak ama daha önce alfaysan yine alfasın. Bunu işte yük miktarı belirliyor arkadaşlar. Böyle de durum var yani sonuç olarak. Peki şu olmaz mıydı? Mesela hani onu da yapayım. Eksi 3Q var. Burada da eksi Q var. Bunu yapmadık bakın dikkat ederseniz bir tek. Şimdi burada ne oldu? 4 var. O zaman bu 2'ye gidecek. Şöyle. Bu da 2'ye gidecek. Şöyle. Bunda yaprakların kapandığını söyleyebiliriz bir parça. Bunda ise eksi 2Q. Bunda da yaprakların açıldığını söyleyebiliriz. İki tane zottirik elektroskopla gördüğünüz gibi 1000 tane soru yani çözüyoruz. Gerçekten ÖSYM de daha fazla şey sorabildiği için yani buraları tercih ediyor. Kimse kimseye artık dümdüz soru sormuyor.
Şimdi oradan var ya, yani şöyle diyeyim ben sana, çok rahat 4 tane soru çıkarırım. Aynı yerden aynı bilgiyle. Bilerek vermedim ki tek bir şey sormayayım diye. Her şeyi konuştum orada. Güzel soruydu. Topuzundan topraklanmış elektroskop şekildeki yüklü. Ya ben işte elektroskopu topraklıyorlar yapamıyorum sakın deme. Şöyle bir bakıyoruz olaya. Şunu şuradan topraklamak neyse arkadaşım, tamam mı? Şuradan şöyle getiriyorsun ya böyle. Bak bunu buradan topraklamak neyse bu da aynı. Sen diyelim ki buradan artıyı getirdin, tamam mı? Burada hemen eksileri beliriyorsun. Şöyle yapıyorsun. Bunun diyorsun etki alanı bu. Buradan gelen eksiler, işte topraktan gelen serbest elektronlar burada diziliyorlar. Geriye kalan herkes nötr kalmaya devam ediyor. Bu da aynı şey olacak. Yaklaştırılıyor. Yargılarından hangileri kesinlikle yanlıştır dedi. Şimdi ne bir şey verelim buna. Buna artı verelim. O zaman burası eksi oldu. Bak bu bunun elektriklenmesine sebep oldu. Topuzun diğer tarafı bile nötrdür biliyor musunuz? Yani şuradaki o iletken kısım nötrdür. Yapraklar nötr kalır. Hiçbir şekilde kıpırdamaz yapraklar. Gelen elektron kesinlikle topraktan gelir. K cismi artı yük. Nereden bileceğim bunu ben? Yani ben de şu anda artı diye uydurdum da soru kesinlikle sorusu. Burayı eksi yaparsam bu yaptıklarımın tam tersini yapacağım ben şimdi. Bunu bilmiyoruz bir kere. Bu kaldı. Elektroskopun yaprakları açılır. Yani hayır, nötr kalacak dedik. Yanlış bu. Yani net bir şekilde yanlış. Elektroskoptan toprağa yük geçmiştir. Yani şimdi burası artı olursa elektroskoptan elektroskopa geliyor. Ama tam tersi olursa mesela burası eksi, burası artı olacak ya, o zaman buradaki elektronlar bu tarafa kaçacak. Yani öyle midir? Böyle mi olur sizce? Buradan mı kaçıyorlar yani? Böyle bir şey. Buradan kaçmaları lazım yani. Burasını eksi yaptık. Eksiler eksileri kaçırtacak. Ne olacak? Şuradan gidiyorlar. Tam şuradan değil arkadaşlar. Hiç kimse yani burada sıkılmasın. Bu yakın yerden hemen kaçıyorlar. Böyle zorladığı yerden kaçıyorlar. Yapraklardan kesinlikle yük alışverişi olmuyor. Aman ha. Bak buradan hemen buradan hemen toprak bağlantısı üzerinden. Çünkü bir yükün hareket etmesi güzellikle olmaz, zorla olur. Ben zaten burada yakın yerde milleti zorluyorum. Kaçacaksa onlar kaçar. Sen niye buradan kıpırdıyorsun? Sen nötr kalacaksın. O zaman elektroskoptan toprağa yük geçişi falan olmadı. Bu da yanlış olur. 2 ve 3 numaralar yanlış oldu. Bunu bilmiyoruz. Hangileri kesinlikle yanlış? 2 ve 3. Bunlar çok net kendini belli etti. Devam edelim bakalım. Efendim şimdi yine iki tane elektroskop var. K ve L elektro. Biraz önce hani 1 milyon tane soru cevaplamıştım ya, onun gibi düşünebilirsiniz bunu. Oradan bir tanesini kıstıracağız şimdi. K ve L elektroskopu arasındaki anahtar kapatılınca K'nin yaprakları kapanıp açılıyor. Bak işaret değiştiriyor bu. Artıydı eksi oluyor, eksiydi artı oluyor. Buna dikkat. O zaman bu aga. Yani mesela ben buna mesela şöyle diyeyim, artı Q dedim, buna eksi 3Q dedim. Ne olur?
Yani sonuçta sana bir şöyle bir şey. Eksi Q gönderirse seni bir kere nötr yapar. Bu bir. Ben ne oldum? Eksi 2Q. Bir daha bombaladı seni. Şöyle bir tane daha gönderdi. Eksi Q oldun. Ben de ne oldum? Eksi Q oldum. Bak ilk önce kapandı, sonra açıldı. Nötr oldu, kapandı, sonra açıldı. Ben ne yaptım? Yapraklar biraz yani sonuç olarak kapanıyor ama tamamen değil. Tekrar açılıyor diyor. Şimdi bakalım, ben uydurdum tabii bu sayıyı eksileri ama bunun yükü daha fazla yani başka hiçbir türlü yapamazsınız bunu. Bunun yükünün çok olması olayı tam tersine çevirir. Yani özdeş güzel arkadaşlarımız bunlar. K ve L başlangıçta zıt yüklüdür. Tamam, kabul. L'nin yük miktarı daha fazladır. Eyvallah, tamam. Ha, bir dakika ya, burada elektroskop özdeş dememiz lazım. K ve L özdeş. Özdeş. Daha rahat ifade ederiz. Yani kimde ne olur yük miktarı soruyoruz ya, sıkıntı olmasın. L'nin yaprakları biraz kapanır. Evet, bu da doğru. Bu eğitim öğretim amaçlı tam dediğimiz olay gibi oluyor. Yani özdeş dersek daha rahata ereceğiz. Evet. Şimdi bakalım. Biz burada elektriksel kuvvetle uğraşıyoruz ya arkadaşlar. Doğada 4 tane temel kuvvet var. Bunlardan bir tanesi de elektromanyetik kuvvet. Elektriksel kuvvet bu çatı altına giriyor. Kütle çekim kuvveti ve elektriksel kuvvet için. Kütle çekim kuvveti demek mesela nereden bilebilirsin? Yer çekimi kuvveti diye bilebilirsin. Yazılan ortak itme kuvvetidir. Kütle çekim kuvveti bir kere itme değil, çekmek ortak özellik değil yani. Hani yüklerde artı artı eksi eksi birbirini itebilir ama yani sonuçta itme kuvveti elektriksel kuvvete bağlı. Yani elektriksel kuvvet için olur. Kütle çekim kuvveti için böyle bir şey olmaz. Bu gitti. Olmadı bu. Çekme kuvveti olur. İkisi de çekiyor. Gezegenler birbirini çekiyor. Gezegen uydusunu çekiyor. Yükler de birbirini çekiyor. Ortak olabilir. Temas gerektirmeyen kuvvettir. Doğru. Mesela güneş dünyayı çekerken dünyaya dokunmuyor. Çok komik ama yani öyle. Ya da işte atıyorum kafadan büyük başka bir yükü çekebiliyor. Dokunmadan yanına yaklaştırabiliyorsun çubuğu, çekiyor. Olur. Bak bunlar oldu. Doğadaki temel kuvvetlerden biridir. İkisi de öyle, doğru. Uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Şimdi arkadaşlar gezegenlerin birbirini itmesi veya çekmesi gerçekten de 9. sınıf kitabında ne yazık ki var. Şimdi gezegenlerin itme çekme kuvveti şöyle. Bir tane sabit var. Gezegenlerin ya da işte gök cisimlerinin kütlesi var. Bunlar onların işte güneşin kütlesi, dünyanın kütlesi gibi. Bölü d kare var. Bizim kuvvette de elektriksel kuvvette de K, Q1, Q2 bölü d kare var. Uzaklığın karesiyle ters orantılı olma lafı doğru. 4 tanesi doğru oldu diyoruz. Evet. Sonuncuya geldim sayfa olaraktan. Evet. Bakalım burada ne varmış? Elektrik yüklerinin olumsuz etkilerinden korunma amaçlı alınan tedbirlerden bazıları.
Bakalım. Yüksek binalarda paratoner kullanımı. Evet doğru. Yıldırım yüksek binaya düşerse yani elektriksel hani oradaki devreleri, şunları bunları, tesisatı bozabilir. Biz bundan korunmak için bu zararlı etkiden, olumsuz etkiden paratoner kullanıyoruz. Yıldırım paratonerin üstüne düşüyor. Oradan kabloyla toprağa aktarılıyor. Bu güzel bir şey. Yakıt tankerlerinin arkasından yere değecek şekilde sarkan zincir gördünüz mü arkadaşlar? Zincir kullanımı. Arabanın yani yolda giderken havanın içerisinde ilerliyorsun ya, havanın tankere sürekli olarak hani böyle onu yalayıp geçmesi, sürekli olarak temasta bulunması sürtünme ile elektriklenme adına tankeri yükleyebiliyor. Yakıt patlamasın, alev almasın, kıvılcım olmasın diye yapılan bir şey. Yere değen zincir onu sürekli olarak topraklıyor ve dolayısıyla herhangi bir kıvılcım olmuyor. Evet doğru, bu örnek verilebilir. Metal çaydanlıkların sapının plastikten yapılması. Plastik burada yalıtkandır doğru ama amaç seni elektriksel etkilerden korumak değil. Yani ocağın üzerindeki çaydanlığın sıcaklığından korumak, elin yanmasın diye seni korumak, bu değil. O zaman galiba burada yanıtımız 1 ve 2 oluyor. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere.